Bugünkü durağımız Samsun olacak. Sizi Samsun'a götüreceğiz. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a ayak basmasıyla kurtuluşa giden yolda milli mücadelenin ilk kıvılcımı ateşlendi.
Başını duman almış, gümüşlere durmaz akar.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz toprakları işgale uğramış, çocuklarını kaybetmiş, ümitten yoksun bir halkın üzerine güneş gibi doğdu. dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendirilen Mustafa Kemal Paşa on altı Mayıs'ta Bandırma vapuruyla İstanbul'dan yola çıktı. Puslu bir pazartesi sabahı on dokuz Mayıs'ta Samsun'a ayak bastı.
Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya Osmanlı ordusunun generali olarak çıktı. Asıl görevi orduya bağlı birimlerin silahsızlandırılmasıydı. İşgal devletleri aksi takdirde azınlıkların güvenliğini sağlamak adına bizzat kendileri harekete geçeceklerdi.
Mondros'un hükmüdür bu. Yani bir askeri harekat yapmayacaksınız. Ne zamana kadar? E, düşmanlarla bir e, barış anlaşması yapana kadar.
Mustafa Kemal Paşa aslında çok iyi biliyordu ki İstanbul'dakiler fes kapma mücadelesi içindeydi. Kendi ikballeri için milletin varlığını tehlikeye atanlar bu aymazlıktan vazgeçmeyecekti. Mustafa Kemal Paşa telgrafla İngilizlerin mütareke hükümlerine uymadıklarını, Samsun'a asker çıkardıklarını, Rum ve Ermeni çetelerinin ise Müslümanlara şiddet içerikli eylemlerini İstanbul'a rapor etti. Ancak sadaret makamı asıl görevi olan Osmanlı ordusunun silahsızlandırılması ve azınlıkların korunması konusunda kendisini uyardı.
Bir e, Rum yaşlı vatandaş geliyor, diyor ki bizimkiler bu gece diyor sizin köyü yakacaklar. Aman diyor e, işte sen veya e, diğer köylülere haber ver diyor, köyü boşaltın diyor. Önemli eşyalarını alıp komşu köye gidiyorlar. Gece ona on bire doğru bir bakıyorlar. Uzaktan tabii ova, e, Çarşamba Ovası, ağaçlar var. Ağaçların arkasından ileride e, gece dumanların yükseldiğini görüyorlar.
Mustafa Kemal Paşa mevcut ordu birlikleriyle dağınık halde bulunan direniş kıvılcımlarından bir ateş yakmayı düşünüyordu. Bunun için yola çıkmıştı ve artık geri dönüşü yoktu. Kurtuluşa giden yolun ilk adımı işte tam burada atıldı.
yirmi üç Mayıs günü Mustafa Kemal Paşa Erzurum'daki on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya telgraf çekti. İzmir'in işgalinin protesto edilmesi için mitingler yapılmasını önerdi. İzleyeceği rotayı kesin olarak belirlemişti artık.
Mustafa Kemal Paşa ve karargahı Mantıka Palas ve Karadeniz otellerinden ayrılarak yirmi beş Mayıs sabahı Havza'ya doğru üç otomobille yola çıktı. Paşa İstanbul'a gönderdiği telgrafta sağlık sorunlarım yeniden nüksetti. Kaplıca tedavisi görmek üzere Havza'ya gideceğim diyordu. Ancak asıl amacı milli mücadelenin ilk fitilini ateşlemekti.
Havzada konaklamasının sebebi kaplıca olabilir ama sahilden içeri gitmesinin sebebi sadece kaplıca değil.
Atatürk ve karargahı Havza'ya giderken yolda araçları arızalandı. Mustafa Kemal Paşa oturup beklemek istemedi. Arkadaşlarıyla Havza'ya doğru yürümeye başladı. Paşa yürürken kendi kendine mırıldanmaya başladı. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar, güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar.
Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerindesin.
Mustafa Kemal Paşa, İzmir'in işgali sırasında hayatını kaybeden vatan evlatları için mevlüt okuttu. Paşa, mevlidin ardından ilk meydan toplantısını yaptı.
Yörgüç Paşazade Mustafa Bey Camii'nde kılınan cuma namazının ardından Mustafa Kemal Paşa'nın isteğiyle meydan toplantısı yapıldı. Toplantıda Paşa vatandaşa neler yapması gerektiğini anlattı. Anlattıkça daha fazla sorular sorulmaya başlandı. Yüzlerde merak, heyecan, umut ışığı vardı. Havada ise cesaret kokusu. Havzadan yayılan ışık tüm Anadolu'yu aydınlatacaktı.
Milli mücadeleye başlatmak, Kuvayi Milliye'yi etkin hale getirmek, işgallere karşı milleti harekete geçirmek için ilk işaretler Havza'da verildi.
Mustafa Kemal Paşa yeniden telgrafın başına geçti. Bu sefer bir genelge yayınladı. Ordu birliklerine silah ve mühimmatı teslim etmemelerini emretti. Milletin arzusu ve çıkarlarıyla hükümetin içtihatında mütabakat yoktur dedi. Bu Mustafa Kemal'in yurt genelindeki ilk resmi çağrısıydı.
Harbiye Nezareti tarafından sekiz Haziran'da Mustafa Kemal'e bir telgraf geldi. Telgrafta İstanbul'a çağrılıyordu. Ancak Mustafa Kemal bu çağrıya uymayarak on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya'ya gidecekti. Artık ok yaydan çıkmış, halk ve ordu liderini bulmuştu.